Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, hoş geldiniz. Aralık ayının part 2'sini konuşacağız. Şimdi Aralık ayı sizin için yalnızca böyle son dönem değil de böyle bir şeylerin eşiğine geldiğinizi hissettiğiniz bir zaman dilimi. Bu ay boyunca gezegenlerin yerleşimi o kadar özel ki, o kadar belirleyici ki uzun zamandır beklediğiniz netlik, cesaret, ivmeyi sonunda yakalıyor olacaksınız. Kimi zaman böyle durup düşündünüz, kimi zaman yoruldunuz, kimi zaman acaba doğru yolda mıyım diye kendinize sorduğunuz konular oldu. Her şey bu ay yavaş yavaş anlam bulmaya başlayacak diyebilirim. Aralık sizin için hem ruhsal bir aydınlanmayı hem de zihinsel netliği, aynı zamanda da kariyerinizde büyük bir ilerleyişi temsil ediyor. İçinizde uzun süredir biriken güç şimdi böyle daha da görünür olmaya başlayacak. Artık kaçmak yerine sahneye çıkmayı, susmak yerine kendinizi ifade etmeyi ve ertelemek yerine de adım atmayı seçiyor olacaksınız. Aralık'ın ilk yarısına kadar olan süreçte vizyonunuz, zihinsel özgürlüğünüz, ruhsal arınmayla alakalı, aydınlanmayla alakalı gündemleriniz var. Bu süreçte hayatınızın büyük resmini görmeye başlayacaksınız yani. Sanki uzun süredir küçük detaylarda boğuşuyormuşsunuz da şimdi artık perde aralanmış ve her şeyi net bir şekilde görüyormuşsunuz gibi bir histen bahsediyorum. Geleceğinize dair hedefleriniz daha güçlü bir form kazanıyor olacak. İçsel olarak artık daha iyimser, daha umutlu ve daha geniş düşünmeye başlıyor olacaksınız. Sizi daraltan düşünceler, geçmişle ilgili ağırlıklar, zihninize sis gibi çökmüş o karamsarlık bu dönemde azalıyor olacak. Yerine ben daha böyle büyük bir hayata hazırım. 2026 benim yılım olacak. Bunun için artık son hazırlık içerisinde tamamım gibi bir hissiyat içerisinde olabilirsiniz. Bu süreç aynı zamanda manevi olarak güçlendiğiniz, hayatın anlamını da derinden sorguladığınız bir dönem. Evrenle olan bağınız güçleniyor olacak, sezgileriniz artıyor olacak. İçsel olarak böyle daha belirgin bir şekilde ne istediğinizi duyuyor olacaksınız. Birdenbire fark edebilirsiniz ki bugüne kadar yaşadığınız her şey bilinçli bir hazırlıkmış. Şimdi evren bütün o hazırlığın ödülünü vermek üzere sizinle buluşuyor gibi. O yüzden bu dönemde aldığınız ilhamlar, aklınıza gelen fikirler, iç sesinizin yönlendirdiği konular aslında tesadüf değil. Size bir şeyleri anlatmaya çalışıyor. 2026-2027 için neler yapabilirsin? Nerelerde aktif olabilirsin? Ne senin hayatına iyi gelecek? Bunlarla ilgili aslında bir yönlendirme gibi düşünün. Şimdi burada Aralık ayına başlar başlamaz hemen bir İkizler Burcu'nda dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay sizin için zihinsel karmaşalarınızı temizleyen, iç gürültüyü susturan ve sizi yıllardır yoran bir belirsizliği netleştiren aslında çok güçlü bir etkiye sahip olacak. Uzun süredir kafanızda dönüp duran sorular varsa Net karar veremediğiniz bir konu varsa, kardeşler veya yakın çevrenizle ilgili bir belirsizlik de olabilir bu. Hepsi bu dolunayla beraber çözülmeye başlıyor olacak. Sanki yıllardır zihninizde dönen bir cümle böyle artık doğru kelimelerle dışarı çıkacak. Bu dolunay size zihinsel bir hafiflik, duygusal bir rahatlama, yeni bir iletişim kapısı açıyor gibi düşünün. Söylenemeyen sözleri rahatlıkla söylüyorsunuz. Kapalı duran o kapıların ardından rahatlıkla aralayıp geçiyorsunuz. Ertelenmiş bir konuşma var, bunu rahatlıkla yapıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Siz de içinizde bir ferahlama hissediyor olacaksınız. Çünkü artık neyi istemediğinizi biliyor olacaksınız. Bu netlik aynı zamanda böyle kendiniz için de bir hafiflik ve rahatlama olacak. Kafanızın içinde dolaşan karmaşa duracak, yerine berraklık, kararlılık geliyor olacak. Bu durum hayatınızda yepyeni bir hız getirecek. Son birkaç aydır kendinizi duygusal olarak yorulmuş, içsel olarak karmaşık, bazen nedeni belli olmayan bir yorgunluk içinde hissetmiş olabilirsiniz. Neptün retrodaydı çünkü. Özellikle sizin için bilinçaltınızın en derinlerinde böyle kırılmaları tetikledi. Şimdi artık Aralık itibariyle, 10 Aralık itibariyle Neptün düz hareketine geçiyor olacak ve sizin için bu sis perdesi artık aralanacak, netlik gelecek. O sis perdesi kalkıyor olacak gibi düşünebilirsiniz. Bu dönem psikolojik anlamda büyük bir şifa süreci aslında. İçsel korkularınız azalır, geçmişten taşıdığınız yükler çözülmeye başlar. Uykularınız böyle uzun zamandır böyle uykuyla ilgili problem yaşıyorsanız bu daha düzenli hale gelir. Rüyalarınız size rehber olabilir. Birçok koç için bu dönem niye böyle hissediyordum sorusunun cevabını bulma zamanı aslında. Sizi yoran, belirsizliğe sürükleyen, içten içe yıpratan duygular artık anlam kazanıyor olacak sizin için. Bir nevi ruhunuzun derinliklerinde ışık yanmaya başlayacak ve bu ışık size her şey yoluna girecek. Artık güvenmelisin evrene diyecek gibi. Böyle bir arkanızda bir el olduğunu hissedeceksiniz gibi. Neptün'ün düz hareketi aynı zamanda teslimiyet, kabulleniş ve ruhsal güçlenme zamanıdır da. Kendinizle daha barışık, daha uyumlu ve geleceğe karşı daha sakin hissedebilirsiniz. Bu sakinlik önümüzdeki süreçte atacağınız büyük adımlar için de gerekli olacak bir gücü getirecek size. Ve Merkür Yay burcuna geçecek. Hayatınızda böyle bakış açınızı büyüten, yaşamınızı daha iyimser gördüğünüz, algılamanızı sağlayan bir dönem olacak aslında. Bu süreçte fikirlerinizde bir netleşme, uzun zamandır içinizde dolaşan bir proje varsa, aklınıza dolaşan bir fikir varsa veya bir karar varsa bu artık daha net bir şekilde masaya konuyor olacak. Seyahat planları gündeme gelebilir, eğitim fırsatları oluşabilir, uluslararası yurt dışı ile ilgili, uzak mesafelerle ilgili bazı konular olabilir. Aynı zamanda hayatınızla ilgili çok daha uzak vadeli Yani çok daha ileriye dönük bir düşünce yapısı içerisinde olup kendinize yeni bir yön çizmek isteyebilirsiniz. Psikolojik etkisi güçlüdür. Zihninizde bir perde açılır ve yıllardır çözemediğiniz bir konuyu yeni bir bakış açısıyla böyle çözme, yaklaşma fırsatı doğabilir. Hangisi sizin için daha iyi aslında bunun üzerine gidersiniz ve geçmişte yaşadıklarınızın sizi sınırlamasına izin vermediğiniz bir süreç başlamış olur. Mars da Oğlak Burcu'na geçiyor olacak. Çok güçlü bir konum aslında bu konum. Çünkü yücelimde olacak Mars Oğlak'ta. Bu nedenle sizin kariyer hayatınızda büyük bir ivme, ciddi bir motivasyon, güçlü bir atılım dönemi başladığını da söyleyebilirim. Artık hazır olduğunuzu hissettiğiniz bir enerji yükseliyor olacak. Bu dönem işlerle ilgili büyük kararlar alabilirsiniz, terfi edebilirsiniz, iş değiştirebilirsiniz, yeni bir projeye başlayabilirsiniz. Kendi işinizi kurmakla beraber kendinizi gösterecek o ışığı da yayabilirsiniz. Psikolojik olarak da güçlü bir dönem. Kendimi kanıtlamalıyım hissi belirebilir. Ama bu kanıtlama çabası dışarıya değil de en çok kendi içinize, yaptıklarınızı böyle ortaya koymak. Kendinizin farkındasınız ve bunları artık ortaya koymak için de bir şeyler yapmak istiyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor olacak. Zihinsel anlamda böyle güzel bir zaman, kritik bir zaman. Bu yeni ay böyle inanç sisteminizi, yeni bir yolculuğu, yeni bir eğitimi, yeni bir hedefi belirlemek anlamına gelebilir. Sizi bir süredir düşündüren ama adım atmakta tereddüt ettiğiniz bir konu artık hadi şimdi başlama zamanı dedirtebilir içinizden. Bu yeni ay hayat yolunuzu yukarıya taşıyan, sizi daha büyük bir vizyona davet eden bir enerji taşıyor olacak. Bu dönemlerde içinizde bir özgürlük duygusu da yükselebilir. Böyle bir şeyler için daha cesur bir şekilde, hayatınız için cesur bir şekilde adım atma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Ve ay sonunda Venüs de Oğlak Burcu'na geçiyor olacak. Bu hem iş hayatınızı hem ilişkilerinizi güzelleştiren, yumuşatan, değer duygunuzu güçlendiren bir dönem olacak. İş yerinize takdir görmek, bir başarı elde etmek, sizi birinin övmesi, emeğinizin görülmesi, mesleki anlamda statü yükselişi, uzun vadeli bir hedefin resmileşmesi gibi kariyer alanınızla alakalı güçlü bir değişimin söz konusu olacağını söyleyebilirim. Bir güzelliğin olacağını söyleyebilirim. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sevgili koçlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Artık 2026'yı kapatıyoruz. Çok güzel bir, pardon 2025'i kapatıp 2026'ya giriyoruz. Artık çok güzel bir zaman dilimi diliyorum sizlere. Hoşça kalın.